Gençler açısından üzücü tarafı beni daha çok ilgilendiriyor. Yani bugün on beş otuz yaş arası gençler böyle bir tabloyu seyrettikleri zaman ne düşünüyorlar? Yani Müslüman deyince akla ahlak gelmesi gerekirken iki tane sarıklı cübbeli insanın iki tane mafya babası gibi birbirlerinin tehdidini seyrediyorlar. Ben bu tartışmada en çok üzüldüğüm şeylerden bir tanesi bu. Onun için de ısrarla gençlere hep diyorum ki e, gençler diyorum, bunlara bakıp da Allah'ın dininden, İslam'dan, Kur'an'dan, peygamberimizden soğumayın. Bunlar dini falan temsil etmiyor. Bunu gençlere ısrarla söylememiz gerekiyor. Çünkü sarıklı, cübbeli, biraz da sakalını uzatan insanlar din adına konuşunca dini temsil ettikleri zannediliyor maalesef bu toplumda. Tabii işin üzücü tarafı e, mafya ağzıyla konuşulmasından daha üzücü bir şey var. O da şudur, yani malum şahıslardan işte Cübbeli Ahmet olarak bilinen insan yıllardır sosyal medyada, medyada gündeme geliyor. Gündeme geldiği konu başlıklarına bakın. Mesela işte kabir azabından koruyan kefen e, satmaya çalışan biri olarak biliniyor. E, eğer öteki tarafta cehenneme giderseniz işte sizi cehenneme götürecek olan meleklere Nakşibendi tarikatının Halidi kolundanım derseniz sizi direkt cennete atar diyen biri olarak biliniyor. Benim burada rahatsız olduğum şeylerden bir tanesi bu. Kabir azabından koruyan kefen satarken sustular. Yani konuşan Usta Osmanoğlu ailesi için de ben aynısını söylüyorum. Bu adam Kur'an-ı Kerim'de olmayan şeyleri din diye anlatırken, İslam'a iftira atarken, Müslümanlara iftira atarken susanlar, bugün bak o cümleyi az önce siz de verdiniz yayınınızda, o cümleyi önemsiyorum. Şeyhliğini ilan edersen seni rezil ederim diyor. Yani İslam'a verdiği zarar için rezil ederim demiyor. Kur'an'a ve attığı iftiralar için seni rezil ederim demiyor. Peygamberimize attığı iftiralar, ya düşünebiliyor musunuz? E, Remziye Hanım, e, bu adam, yani ben utanarak söyleyeceğim ama bunu söylemem lazım. Bu adam Sümük-ü Şerif diye bir şey anlatmış bir adamdır. Yani sosyal medyada bunun bu videoları dolaşıyor. Sahabenin peygamberimizin idrarını içtiğini söyleyecek kadar iğrenç cümleler kurarken susan adamlar ne diyorlar? Şeyhliğini ilan edersen seni rezil ederim diyorlar. Onun için ben bu konuda ısrarla şunu söylüyorum. İki tarafta masum değil. Bu bir bildiğiniz post savaşıdır.
Evet.
Yani Türkiye'de cemaat ve tarikatlar birçok insanın sandığından daha güçlüdür.
Ama e, Sayın Çamlıca, e, bu post da, bu post da epey büyük bir post galiba.
Buyurun.
Yani ortaya çıkan patırtıya bakılırsa bu post da epey büyük bir post.
Yani birçok insanın sandığından,
Zaten e, o tehdit e, kasetinde işte para da vermişsin, sende de zaten çok var vesaire falan gibi, bu işin, bu postun maddi e, boyutunun da e, aslında göndermesi de yapılıyor. Öyle değil mi? Böyle herhangi bir posttan da söz etmiyoruz anlaşılan.
yani ben hatta şey diyorum, bir bakanlık bütçesi kadar bütçesi olan postlardan bahsediyoruz. Yani